Atlas Akademi'den herkese tekrardan merhaba. sekizinci sınıf matematik ikinci dönemin ilk ünitesinin son konusu. Bundan son, bundan sonra müjdeyi verelim. Üçgende benzerlik anlatacağız. Ortak çarpan parantezine alarak çarpanlarına ayırma metotlarından bahsedeceğiz. Bakalım kaç farklı metotla biz çarpanlarına ayırıyormuşuz. Ortak çarpan parantezine almak en büyük, en büyük katlarını bulmak demektir. Yani kullanırken kullanacağımız yöntem E B O B. E B O B yöntemi. E B O B yöntemi. Peki gelin sorularda bir başlayalım. dört x artı altı ifadesini çarpanlarına iki farklı yöntemle ayırınız. Birinci yöntem, birinci yöntemim dört x ve altı var arkadaşlar. dört x ve altıyı bölen, bölen en büyük sayı. Bölen en büyük sayı nedir? E bildiğimiz gibi ikinin katı, ikinin katı, ikisini de bölen iki, yani E B O B'unu iki alacağız. Gelin ikiye bölelim. dört x artı altıyı iki parantezine aldığımız zaman iki x, iki kere iki x çünkü dört x'i veriyor. ikiyi kaçla çarparsak altı olur? üç ile. Yani iki x artı üçü bulduk sevgili arkadaşlar. Bu birinci yöntemimiz, kolay olarak baktık. Şimdi bir de gelin ikinci yöntem, grafik yöntemiyle nasıl yapacağız bir bakalım. dört x artı altıya. Şuna x, şuna da şuna da bir diyelim. Kaç tane x var? dört tane. Gelin yan yana yazalım. Birinci x'imiz, ikinci x'imiz, x'leri çizgili şekilde gösteriyorum. Üçüncü ve dördüncü, dördüncü x'lerimiz arkadaşlar. altı tane şu beyaz kutudan yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şundan bir, iki dizi var. Yani iki çarpı şurası x, şurası x, şurası bir, bir, bir. Yani iki x artı üç. Aşağısı da iki x artı üç. Kaç tane var? iki tane olduğu için iki çarpı gene iki x artı üç şeklinde göstermiş oluyoruz ikinci soru. X üzeri bin eksi zor bir soru. X üzeri dokuz yüz doksan dokuz eksi x üzeri dokuz yüz doksan sekiz artı x üzeri dokuz yüz, x üzeri dokuz yüz doksan yedi parantezine bakalım nasıl oluyor. Şurayı bir, şurayı bir, şurayı bir x üzeri, x üzeri dokuz yüz doksan dokuz, x üzeri dokuz yüz doksan dokuz parantezine bir alalım.
Parantezinde bir parantezinde kaç tane var? X üzeri bin, x üzeri doksan dokuzdan x tane var. Eksi bir. Eksi. Şu eksiyi unutmamak için kırmızı renkle gösteriyoruz. X üzeri dokuz yüz doksan yedi. X üzeri dokuz yüz doksan yedi parantezini alacağız. Eksi x üzeri dokuz yüz doksan yedi parantezini aldığımız zaman bakın eksi aldım. O yüzden eksiyi normal olarak artı pozitif yapıyorum. X şurası da pozitif olduğu için başa eksi aldığım için eksi bir. Gördüğümüz gibi gördüğümüz gibi aynı sayıya ulaştık. Tek amaç bu. İkisinde de x eksi bire ulaşmak. Bunu biraz matematikte görmemiz lazım. Gelin şimdi, gelin şimdi x eksi bir parantezini alalım. Parantezini aldığımız zaman x üzeri dokuz yüz doksan dokuz tane var. X üzeri birden. Buradan da x üzeri eksi birden. X eksi birden eksi x üzeri dokuz yüz doksan yedi tane var sevgili arkadaşlar. Bu, bu şekilde x eksi bir deyip yine şuradan x üzeri dokuz yüz doksan yedi, hatta devam etmemiz isterse x üzeri iki eksi bir olarak da bir olarak da alabiliriz. Hemen hemen geçebilirsek hızlı bir şekilde gruplandırma, gruplandırma metodu. En önemli çarpanlarına ayırma metotlarından bir tanesi. Terimler kendi aralarında ortak çarpan bulunacak şekilde iki veya iki veya daha fazla terimden. Bakın sadece bir tane değil. Bakın burada A var, B var, C var. Bunu A B C parantezine, A B C parantezine alman pek hoş olmaz. Çünkü bakın C kare var. Bunu aldığında şu ikiye baktığımız zaman, şu ikiliye baktığımız zaman B'nin ortak olduğunu, birinci grubumuzda B'ye ortak, ikinci grubumuzda da C'den her ikisinde de olduğumuzu görüyoruz. İkinci grupta da C'nin burada ikinci grupta da C'nin ortak olduğunu gördük. Gelin B parantezini alalım. B'den ne var? A B, A çarpı B, A çarpı B olduğu için A artı burada da B C olduğu için C var. Artı gelin gelin arkadaşlar C parantezini alalım. C parantezini aldığım zaman A tane var. Artı C kare C çarpı C olduğu için C parantezini aldığım için C tane var diyebiliriz. Kendiliğinden çıktı. Hani ilk başta öğrenci kalem oynatmakta zorluk çekebiliyor. O yüzden o yüzden arkadaşlar akışına bırakıyoruz ve zaten kendinden çıkıyor. A artı C yok mu? O zaman artık A artı C parantezini alalım. A artı C'den kaç tane var? B tane var. Artı burada da C tane yok mu? Yani ifadesini çarpanlarına bakın çarpım haline getirdik. Yani amaç Çarpanlarına ayırma metodunda toplam halindeki ifadenin çarpım haline, çarpım haline getirilmesi diyoruz. Hemen dördüncü sorumuza geçiyoruz. Sevgili Atlas öğrencisi, tekrardan tekrardan hatırlatalım. Yediklerimize içtiklerimize dikkat ediyoruz. Spor yapmaya en azından yapabildiğin spor salonuna gitmesen bile en azından evde aletlerini ya da şınav mekik yöntemi spor çek, spor yapmayı unutma. Ne kadar çok spor, hani hocam ne yaparsam hani sınavdan önce ne yapmalıyım, şu yapmalıyım. Kendini çok fazla yormayacak şekilde spor yap. Vücudun ne kadar zinde olursa o kadar daha iyi anlarsın konuları. O yüzden spordan vazgeçme. iki a x eksi a'yı. Ne var ortak? A'yı yakaladık mı? Yakaladım. Burada neyi yakalayacağız? B'yi yakaladık. Onu da yakaladık. Hemen dördüncü sorumuza bir bakalım. Şimdi burada almam gereken parantez. Almam, almam gereken bir de şurada iki a x ve iki b x'te daha güzel bir şey yakaladım. Bak. Şuraya bir bakalım. iki x. Burada da iki x var. Burada da y parantezi var. Şimdi iki a x soldakini sağa kaydırıyorum. Artı iki b x eksi a'yı eksi b'ye. Bak burada eksiler de ortak, y'ler de ortak. Burada iki x'ler de ortak. O zaman şurayı ben birinci grup, hani konumuz gruplandırma metodu ya. Birinci grup olarak aldım. İkincisine baktığımız zaman da eksi y parantezini ikinci grup olarak aldım. E, birinci grubu iki x almıştım. Gelin alayım. Gelin alalım. iki x. Amaç çarpım haline çıkardıktan sonra bak A ile B ortak, A ile B de ortak. Diğer çarpanının aynı olması. Hani şu A artı B çıkacak ya, iki A x iki x çarpı A, iki B x B. Amaç şurayı aynı yakalamak. Hani sorularda hocam neden böyle onu aldım, neden bunu aldım yaparken en azından birincide yanlış almışsan bir ikinci yolunu denemeyi unutma. Eksi y parantezini aldığımız zaman da A artı B'yi eksi y çarpı A var, burada da B var. A artı B'yi yakaladık. Yani bu çarpanlarını ayırma, gruplandırma metodunda yapmamız gereken birinci şey şu A artı B'leri yakalamak. Ondan sonra zaten çarpım haline geçiyorlar. A artı B çarpı iki x tane A artı B var. Eksi y olarak almak. Yani şu, en fazla sadeleştirebileceğim sonuç bu. Deyip iki kare, iki kare, iki kare farkı özdeşliğine geçiyoruz. Yani amacımız özdeşliklerden, bir önceki konuda anlattığım özdeşliklerden yararlanarak, özdeşliklerden yararlanarak çarpanlarını ayırma. Bu Ç A ne hocam? Çarpanlarına ayırma olarak. Şimdi tam kare özdeşlikleri. Şimdi iki kare farkı özdeşliği ve tam kare. İki kare farkı neydi? A'nın karesi eksi B'nin karesi. Adı üzerinde.
O da A eksi B çarpı A artı B değil miydi? Bakalım hem özdeşliği hem de çarpanlarını ayırma metodunu kullanarak biz bunu nasıl yapacağız? Şimdi şu x'in karesi eksi yirmi beş, yani x eksi beş x eksi beş çarpı x artı beş değil mi? Bu şekilde çarpanlarını ayıramaz mıyız? Doğru. Tam kare özdeşlikleri neydi? X artı y çarpı x eksi y. Aynı zamanda özdeşlikler de bir çarpanlarını ayırma metodudur arkadaşlar. X'in karesi artı eksi olduğu için eksi iki x y artı y'nin karesi. Bir de ne vardı? X artı y x artı y çarpı x artı y vardı. X'in karesi artı iki x y artı y kareydi sevgili arkadaşlar. Gelin, gelin şu diğer örneğimizi bir yapalım. Şimdi çarpanlarını ayırma metodunda şimdi burası önemli. Şu şekilde ama şu şekilde şunu nasıl nasıl artılı eksi şunu şuraya nasıl çevireceğiz? Şimdi köklerine bakıyoruz. X'in karesi artı altı x artı dokuz. Burası çok önemli. Bütün ünite bunu işleyeceğiz. Buraya dikkat. X'in karesi ne olarak çarpanlarına ayrılır? X ve x olarak ayrılmaz mı? X ve x olarak ayrılmaz mı? Yana yazacaklarım. Toplamları ortadakini, çarpımlarındaki sondakini verecek. Kaçla kaçı toplarsam artı olur? Yani A bir ile A iki ortancıyı toplamı, A bir çarpı A iki de bu ikinciyi, bu da üçüncüyü verecek. Yani üç ile üçü çarparsam dokuzu, üç ile üçü topladığım zaman da altıyı vermiyor mu? O yüzden şu x çarpazlama artı üç çarpı x artı üç değil mi? Yani özdeşliği bakın hangi yöntemle yaptım? Çarpanlarına ayırma metoduyla da yapabiliyoruz sevgili arkadaşlarımız deyip hızlı bir şekilde Atlas Akademi'nin güzel öğrencileri beşinci soruya, beşinci soruya geçiyoruz. iki x kare artı yedi x artı on beş çarpanlarını ayıralım. Sizin için uzun uzun yazalım. iki x kare artı yedi x artı on beş. Bak, x ve x olarak ayırabilir miyim? X ve x olarak yazdığım zaman, şimdi öğrenci alışmış, yani mantığı önemli. Mantığı anlayalım. Hani gidip de ezbere yapmayın. Hani bunu x x olarak yazdık şimdi. Ben sana diyorum ki şunları yazdığımız şunu verecek. X ile x'i çarptığın zaman x kareyi vermiyor mu?
Ezberden kaç. Bakın, anlama yöntemi, kavrama yöntemi ezberden daha kolaydır. Bak, bir derste ezberlersen bir yorulursun. Anladığın zaman bir buçuk yorulursun. Ama bu sınavda senin karşına çıkacak, tekrardan sınava çıkacak. Bir daha yorulacaksın. Bir daha, ama bir buçuk anladığın için artık o bir daha kendini yormana gerek yok. üç dört kat fazla yoruluyorsun ama ez, anlama yöntemiyle sadece bir buçuk. İlk gün, ilk dinlediğinde çok az daha yorulacaksın. Ama ezberde her zaman unutacaksın. Bunu unutma. Anlayalım. X çarpı x. X kare oldu ama burada iki x kare var. O zaman bir tanesini iki x yap. Bir tanesini iki x yap. Şimdi, şimdi bakıyorum. yediye on beş var. yediye, yediye on beş var. Şimdi iki x'i, şimdi on beşin bir kere çarpanları üç ile beş. on beş bak iki ile bunu çarp. iki kere beş on. ondan üç çıkar. Bak üç kere beş on beş. Bu bunu verecek. Ama, ama aynı zamanda toplamını bulmak için de ilk çaprazlama yapıyorum. Bunu unutmayalım. iki x'i beş ile çarp on. Amaç neye ulaşmak? yediye ulaşmak. Şu yediye ulaşmak için. iki çarpı beş on. Sadece şuradaki beşi x yerine koyuyorsun. Yani iki x iki çarpı beş artı eksi üç oluyor. Bu da yediyi veriyor. Amaç sadece bunu bulmak. Burayı yakaladın mı? Artık, artık yapabilirsin. iki x iki x eksi üç iki x artı beş iki x eksi üç x artı beş denklemini yakaladığın zaman olay bitiyor. Şimdi peki bundan sonra ne yapacağız hocam? Bundan sonra ne yapacağız? iki x artı iki x eksi üç x artı beş. iki x'i beş ile çarptık. Şimdi bir bakalım. iki x iki x kare artı on x eksi üç x ve eksi üçü beş ile çarptığımız zaman eksi eksi on beş. Şimdi bir bakalım. iki x eksi on beşi şurası eksi on beş olacak. Bu arada iki x kare on x yedi x daha sağlamamı yapıyorum şu an. on x artı yedi x eksi on beşi bulduk. Yani cevabımız sağlamayı da yaptığımızda iki x iki x eksi üç x artı beşten kolay bir şekilde yapıyoruz. Rasyonel ifadelerin sadeleştirilmesi. Rasyonel ifadeleri sadeleştirirken toplama, çıkarma, çarpma ve bölme yöntemlerini kullanıyoruz. Bunların çarpma bölmeleriyle ilgili işlemlerini gelin bakalım arkadaşlar. Gelin bakalım nasıl, gelin bakalım rasyonel ifadelerin sadeleştirilmesini nasıl yapacağız. X kare artı yedi x artı on iki bölü bölü arkadaşlar. Şimdi burası Şurası x kare artı yedi x artı on iki değil mi? Yani on ikiyi veren üç ile dört topladığın zaman da üç çarpı dört on iki. Topladığın zaman da yediyi vermedi mi? Buralar x x değil mi? Yani birincisi x artı üç çarpı x artı dört değil mi? Yakaladık mı? İkincisi x kare artı x eksi altı eşittir eksi üç ile iki. Yani üç ile eksi iki değil mi arkadaşlar? üç ile eksi iki değil mi? Yani x x parantezine aldığımız zaman x x parantezine aldığı zaman x artı üç x eksi iki. Burası da x artı üç çarpı x eksi iki değil mi? Üstteki alttaki böldüm. X artı üçler birbirine götürdüm. Ne kaldı? X artı dört bölü x eksi iki. Rasyonel ifadeleri de bu şekilde çarpanlarına ayırıyormuşuz. Bugün elim ıslak değil herhalde. Kağıtları ıslatamıyoruz. Soru yedi. beş x, x eksi bir, beş bölü bir eksi x. Bak. Şunu göreceksin. Soruya baktığın zaman konuyu mantığını kavradıysan hemen diyor ki bak hocam burası eksi, x eksi bir, burası bir eksi x. Yani birbirinin negatifi. Hani bunu ters çevirmemiz lazım. Gelin ters çevirelim. beş x farklı renkli bir kalemle yapalım. beş x bölü x eksi bir artı eksi beş yapalım. Gel hemen buraya eksi beş bölü x eksi bir olmaz mı? At diğer tarafa. beş x eksi beş bölü x eksi bir. beş parantezini alamaz mıyım? beş üzeri x eksi bir bölü x eksi bir değil mi? Yani beş x eksi beşten beşler birbirini götürmedim. X pardon x eksi birler birbirini götürmedi mi? beş kalmadı mı cevabımız arkadaşlar? Cevabımız Ceyhan değil mi? sekizinci sorumuza geçiyoruz. Baktığın zaman çok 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 zor bir soru olarak geçiyor. Ama hemen şunu gören x kare falan. Hocam ben bunu çarpanlarına ayırma metoduyla hızlı bir şekilde yapacağım. Çarpanlarını ayırma metoduyla hızlı bir şekilde yapacağım. Şimdi on beş x şunu on beş x kare eksi on yedi x artı dördü. Bak şurayı beş x, şurayı beş x, çarpanları beş x ve üç x. Hani on beş x'i yakalamam için beş x ve üç x'e çarpalım. Buranın çarpanları ne olacak? Muhtemelen dörde bir olacak.
Eksiyi yakalamak için hatta eksi dört eksi bir olacak. Peki hangisini hangisiyle çarpacağım? Bence beş kere dört yirmi. üç kere bir de eksi üç kere bir de ne olacak arkadaşlar? beş kere dört yirmi, pardon. beş x eksi dört eksi yirmi üç, üç x'i ne yapmamız lazım? Pozitif yapmamız lazım. Şimdi beş x eksi dört, üç x eksi bir. Peki nasıl çarpanlarına ayrılıyor? Bakalım. beş x eksi dört. beş x eksi dört. on beşi buradan yakaladım. yirmiyi buradan üç x çarpı üç x eksi bir olarak yirmi, on beş x kare, on beş x kare sağlamasını yapmak istiyorum. Şu yukarı tarafta on beş x kare, on beş x kare eksi beş x eksi dört, dört kere üç eksi on iki x eksi on iki x ve birbirlerine ne yaptı? Eksi beş x eksi on iki daha eksi on yedi x'i hızlı bir şekilde yakaladık. Aşağısı da gene beş x ve x parantezine aldığımız zaman arkadaşlar beş x ve x parantezine aldığımız zaman sekizi bulan, sekizi bulan sayılar eksi dört ve eksi dört ve eksi ikidir. on buradan geldi. dört de buradan geldi. Şunla şu olacak çaprazlama yaptığım zaman. Hani beş kere iki on, dört daha on dört. Ortayı da bu şekilde yakaladım. Yani beş x beş x eksi dört çarpı x eksi iki olarak yakaladım. E zaten yukarısı belli. Zaten yukarısı belli. X eksi iki x parantezini aldığım zaman eksi iki eksi iki eksi iki ile eksi iki çarp dört. Eksi iki ile eksi iki topla eksi dört. Yani x eksi iki çarpı x eksi iki değil mi? Aşağıda zaten dokuz. Aşağıda baktığınız zaman dokuz x kare eksi bir, yani bu aynı zamanda iki kare farkından üç x eksi bir çarpı üç x artı bir. Zor bir soru. Zor bir soru. <coughs> beş x eksi dört. beş x eksi dört birbirini götürdü. X eksi iki, x eksi iki birbirini götürdü. Maviyle üç x eksi bir, üç x eksi bir birbirini götürdü. Ne kaldı? X eksi iki bölü üç x artı bir kalmadı mı? Teşekkür ediyorum. Ve hemen, ve hemen TEOG soruma geçiyorum. TEOG sorularını her daim çözüyoruz. Bunları artık ezber biliyoruz. X'in karesi artı yedi x ifadesinin çarpanları. Bak az önceki çözdüğüm soru biraz daha lise düzeyindeydi. Hani dilersen soruyu iki üç defa durdurup geri sarabilirsin. Benim şu an öyle bir kabiliyetim olmadığı için yapamıyorum ama hani hocam bu kadar zor mu gelir, gelmez. Bak TEOG sorusu burada. Bu da klasik bir TEOG sorusu. Zora yakın bir TEOG sorusu. Az önceki soru biraz fazla zor. Lise düzeyinde.
Benim amacım ortaokul seviyesinin sonuna kadar, madem bizim amacımız full çekmek, sınavlarda yüz almak, ortaokul seviyesi değil, bir tık üstü. Bir tık üstü. O yüzden arada size lise seviyesinde sorular pekiştireceğim. Çünkü lisede göreceğiniz konular sadece ortaokulun biraz daha zoru. X. Bak az önceki çözdüğüm dört tane ifade vardı. dört tane. Bu TEOG sırasında sadece bir tane. Yani az önceki soru bu sorunun dört katı zor. O yüzden dikkatli. Bu soruyu, az önceki soruyu yapan kişi bu soruyu çerez niyetine yapar. X, X değil mi? Çarpımları on iki, toplamları yedi olan sayılar dört ve üç değil midir arkadaşlar? Şu terim aynı, sadece x artı üç. X artı dört değil mi? Hani TEOG'da zamanın da bol. Sağlamasını da yap. X x'e çarp x kare artı dört x artı üç x artı on iki. Yani x kare artı yedi x artı on iki. Bak. X artı a. A neymiş? üç. X artı B. B neymiş? dört. A B toplam. üç ile dört en zor kısma geldik. Burada biraz sıkışacağız. üç ile dördü toplayalım arkadaşlar. yediyi zor da olsa zor da olsa bulabildik. Çarpanlara ayırma konusundan benden bu kadar. Ödüllü sorumuz. Zor bir soru. Yorumlar kısmında bu resmi görmek istiyorum. Ödüllü sorumuzun sonunda da bugünkü ödülünüz şu olsun. Hadi bu ödüllü soru için değil. Bir önceki matematik sekizinci sınıfa başladık. İnanılmaz bir destek. Zaten öncesi inanılmaz bir talep vardı. Ben hayatımda istediğiniz siteyi araştırın. Bir konuya bu kadar istek olan bir site yok. Ya üçgende benzerlik hocam. Üçgende benzerlik. Üçgende bu haftaki, hani bir sonraki konumuzdu. Bu hafta bu kadarlık video çekecektik ama sizi kırmamak için bu videoyu kapattıktan sonra sistemimizde hadi bugün de eve, eve geç gidelim. Sizin için üçgende benzerliği çekip çarşamba günü bu videolarla birlikte size yüklettireceğiz. Yeter ki isteyin. Atlas Akademi ile birlikte olun. Kazanacaksınız. Atlas Akademi'den herkese iyi günler diliyoruz.